Oğlum lan. Bu ne lan? Ekibe bak, fetiş aleme döndük. Sen niye kazıttın?
Sen niye çıkacaksın?
Ben zaten çıkmıştım. Sen niye peşime geliyorsun?
Ha bu kız yalnızdan vefat etti.
Amcamın amına koy.
Ulan miras kal.
Trabzonlar çok garip ya.
Salaklar.
Kanka zorbalıyor şu an ya. Çarmıha geldi o. Siz var ya.
İflah alma şansın sıfır.
Namusu.
Goldberg geliyor, Goldberg bekle.
Bundan anca derbeder Berk olur.
Amına kodumun çocuğu.
Bizim Furkan Reis'le yeni sözümüz var. Keller annenize eller. Yippa!
Dedim ya pistim tersir. Şaplak değil mermi yersin.
Ben delirdim, herkes komiyim sandı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mertcan Bahar. Bugün sizlerle birlikte- Hadi gel bakayım.
Herkese merhaba, ben Mertcan abi. Bugün tuttum yiyorum lan.
Güzel. Let's go.
Daha önce birçok kez mutfağa girdim ve yemeklere hanımlar ekran başına. Bayram sofralarını şenlendirecek bir yemek tarifi yapacağız bugün ama çok farklı şekilde zehirlenme ihtimalimiz had safha.
İzlemiş.
Had safhayı kim mi öğretti bana?
Aşkım benim her videosuna böyle giriş yapıyor ya Mertcan Bahar.
Hayır. Kafam yüzünden mizahım da Atalay Demirci'ye döndü.
FETÖ'cü mü oldun?
Kanka.
FETÖ, FETÖ, ananızı a**aya sayın YB. Kafamdan rahatsız olanlar varsa şapkayı takayım. Yorumlara yazın onu. Takayım mı takmayayım mı?
B12 eksikliğini size anlatamam ama tek bir şeyle gösterebilirim. Az önce bir sigara yaktım. Meğersem sigara zaten yanıkmış. Bir sigaranın üzerine bir sigara daha yaktım az önce hatayla ve sönmüş bile o sigara. Neyse devam edelim artık.
Başlamadan önce bu görüntünün de açıklamasını yapayım. Sonra sadece Enes video çekmesin.
Bunu neden yaptın?
Saçlarım çok hızlı uzuyordu. Sana ne lan am?
Benim sabrımı zorlama abi.
Bayram da geliyor diye bir tıraşa gideyim dedim. Berber dedi ki doluyuz. Furkan abi bizim biliyorsunuz.
Ya çok da sikimde.
Ben tabii tutuldum buna. Telefonda bir anda başladım. Sonrasında da anlık bir sinirle o arbedede bir anda saçımı sıfıra vurdu. Bu da vurdu benimle beraber. La oğlum ben senin baban mıyım?
Üstündeki adam mıyım?
Dur kanka harbi çok geliyor videoları. Furkan'ı ekipten atacağım. Sen de
Sesi aç. Açayım kardeşim benim. Açayım. Yarım saattir chatten spam atıyorsun. Al amına.
siktirin gidin lan. Bekir'le ikiniz. Bu video o video. Git git.
Kitabını
Kapansın yollarım sensiz giden.
Parmağını koymuş oraya, görmüyoruz. Gel hadi.
Bir şey söyleyeceğiz de.
Uzun lafın kısası bu sefer güldürmedim. Bir süre beni kamerada bu şekilde göreceksiniz. Beğenmeyenin koyayım. Gülüp dalga geçiyorsunuz. Biz çok mu memnunuz?
Zevk mi alıyoruz?
Hızlıca bugün ne yapacağımızdan bahsedeceğim size. Siz de bu videoyu beğenirseniz like, beğenmezseniz dislike atmayı ve daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayacaksınız.
İyi mi? İyi mi böyle video? Son ses böyle iyi mi? Oğlum zaten bak ses seviyesi normal.
Sen bak, ben açık söyleyeceğim. Baştan sana bu tabiri kullandığım için çok özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Ama senin ederim bu. Sana bunu kullanmazsam bana kızacaklar. Kullanmasam da kızacaklar. En azından ben bu sözü söyleyeyim. Sen bir maymunsun. Neden maymunsun anlatacağım. Eğer ki burada benim son ses açıksa ve sesi hala daha az geliyorsa şurada yayının sesini açma başka bir tuşu daha var. Aç oğlum şurayı. Yapıştır oğlum orayı. Yapıştır kardeşim benim.
Baba abi biliyorsun. Ben bir kadınım abi. Oğlum durun bak. Kafama mı gülüyorsunuz bana mı? Ben onu anlamıyorum. Şu muhabbeti geçelim yoksa sizi benim elimden alabilecek.
Benim niyetimi yok.
Peki bugün benim için alışverişe çıkarak birbirinden farklı nevaleler.
Ses cidden az mı? Ben oğlum çok rahat duyuyorum videoyu. Ya da sizin artık kulaklarınız mı sağırlaştı? Ne yaptı? Ben çok gayet netim ya. İyi duyabiliyorum yani. Sizin mi acaba bir problem var? İyi ya sesi abi, gayet iyi bence.
Ben de gözlerimi bağlayarak buraya oturacağım ve bu nevaleleri sırayla elime vereceğim.
Elinize vereyim o zaman.
Olayımız da şu şekilde olacak. Bu 14 adet.
Konuş artık.
Ben konuşma yeteneğimi kaybettim.
İyi abi sesi iyi.
Tahminlerde bulunarak bu olur, bu olmaz gibisinden. O yemek... Oğlum bak biz normal bir şey çekmiyoruz bence. Benimle alakalı değil.
Benlik bir şey değil yani.
Gel bak uygula, ben bu... Bu ne o evladı? Kim yattı buna? Buraya sen nereni kafanı mı koydun?
Kafamı koydum.
Bu yastığı yakacağım. Ver çakmak ver.
Hayır hayır.
Ya hayır hayır. Alarm var, alarm var. Ege alarm var. Ya niye söndü oğlum?
Oğlum kolonyayla söndürmeye
İşte Max Trabzon zeki.
Bunlar bunu yaşayamıyorlar işte kanka, bak bunu anlayamaz.
Bizi anlamaz onlar çünkü hokkaba.
Ah, anayla.
Şimdi hiç yatamayacağım.
Bugüne kadar ya rahat yatıyor. Olayı daha da fazla dağıtmayayım, kusuruma bakmayın vaktinizi aldıysam, anketör değilim. Burada oturacağım ben gözüm bağlı şekilde, ekip de verecek. Ben de diyeceğim ki ha bunu tamam koyalım ama kötü bir şey de seçebilirim. Göte kötü bir şey de seçebilirim. Biz çok heyecanlıyız ve açız. Açım. Bizi de daha fazla bekletmeden Troll Osman'a açılış yapması için davet ediyorum. Evet, hazırsanız başlıyoruz. Bunları çektim mi bak insanlar inanmaz sonra almamış bunlar der. Derler oğul derler. Yapmasan da yaptı derler değil mi Furkan? Senin bir ara tacize karıştı adı.
Taciz suç mu ya? Kim çıkarıyor bu yasaları aga ya?
Ne yapıyoruz şimdi onu söyle bana.
İlk önce bunu takıyorsun gel abi.
Süpersin fıstığım benim.
Bu kaç?
Vallahi görmüyorum.
Moderatörler at Dilara bakarım ben ya.
Kardeşim katliam mı yapacaksınız?
Görmüyor beyler.
O yumruklar ne lan öyle?
Ürün koyacağız. 7 ürün seçerek bir yemek yapmaya çalışacak. Bence imkansız.
Ulan orospu'ya madem bakmıyor. Madem bu kadar kolay anlatabiliyorsun niye
beni burada geyik gibi konuşturdu?
Bunu çıkarabilir miyim?
Hayır, hayır.
Lütfen ama bir şey söyleyeceğim.
Lütfen patron.
Karanlıktan korkuyorum.
Kanka burası Yeşil Yol filmi değil.
Alanın yolu bu.
Hey!
Oo en iyisi, en iyisi.
Var ya.
Kanka heyecanlandırmayın. Verin.
Buyurun buyurun buyurun. Oğlum açma açma.
Ebonivon güzel isimmiş.
Bunu alıyorum, bunu attım. Umarım iyi bir seçim yapmışımdır.
Oo.
Ondan ver bana ondan.
Oo salça iyidir.
Nedir?
Salça değil mi bu?
Salça evet.
Aynen aynen.
Et mi bu?
Oo fazla şey yapma.
Antrikot tarzı bir şey de olabilir.
Eğer bu kemikse yemeğin kralını yaparım, bunu alıyorum.
Dikkatli bir seçim yapman gerekiyor bence.
Aa sosis. Sosis mi ne bu?
Bilmiyoruz kanka işte sen karar ver.
Biliyor. Bu büyük ihtimal sosis, bunu alıyor. Bu yapıda başka bir şey olamaz.
İyice hisset.
Bunun içine bakabilir miyim?
Hadi baksın hadi bak.
Bakalım hadi bak.
Tadına bakma.
Hayır.
Oğlum öldür. Yemediğim kaldı, onu da yapayım bari lan.
Şöyle yapıyoruz o zaman şimdi.
Ne bu?
Bekle dinle.
Ha yalan. <laughs> Kabuklu kabuklu.
Ceza olarak ikisini de almak zorunda. İkisini de almak.
Oo evet.
Oğlum Hindistan cevizini de isterdim zaten.
Ova.
Güzel bir şey çıkar, bu seriyi bitir kanka.
Bence de zirvede bırakalım. Buradan gerçekten beğeneceğimiz bir şey yaparsın.
Lan deminki de salçaydı bak, bu da salça. Çok zor ya.
Çok zor ya.
Silbus.
Konserve bir şey en fazla ne kadar kötü olabilir.
Mutluysan güzel.
Kumarımı oynadım.
Bu bir, bu iki. son bunlar.
Bu son.
Bunlar son.
Oo, ya. Lan koydu ortalığı.
Ben bunu istiyorum. Bitti değil mi? Açıyorum gözümü.
Kaybettikleri.
Enayi mal.
Oğlum kazanmışım ki ben.
Bunu zaten-
Reçel alsam neye koyacağım? Bu ne?
Yapma yapma yine mi ya?
Yine Gel gel kusuyor.
Başladı yine kus.
Yapamam ben. İstakoza ömrümde görmemişim.
Karşı kadın bağırıyor. Karşı kadın
Adam 3 yükle her videoda bir kere soyunuyor. 2-3 kere saç tıraşı oluyor. Bir kere hastanelik oluyor. Zehirleniyor. Kanka düzenli olarak kusması bana çok epik geliyor ya.
Karşı binada.
Çok aslında böyle Mertcan vardı, çok hassas durmuyor yani, midesi böyle her şeyi kaldırırmış gibi böyle bir hali var ama oğlum herhalde tiksiniyor, direkt kusuyor ya.
Bize sessiz ol diye bağırdık.
Tamam. Lan işemeye gel. Ben zaten deniz mahsulü sevmiyorum. Bunu bilmiyor musunuz? Kerrane mahsulü. <laughs>
Bu adamı öldüreceğim en sonunda ha.
Öyle mi yapacağım? Sen benimle ne konuşacaksın lan? O beni çok zorlayacak ama istakoz dışında bütün malzemeler tam yemeklik. Annen
18 yaşında tam benlik.
Malzemelerimizi alalım, mutfağa doğru geçelim. Belki bana herkes gülecek hem ekran başında hem de siz. Ama ben bugün o mutfaktan lezzetli bir yemekle çıkacağım.
Biraderim yap da görelim. Gerçekten merak ediyorum. Yani şu kadar malzemeden bir şey çıkartırsa harbi adama helal olsun. Saygım artar.
Buyurun dostlar buyurun. Metoba Bey'in sofrasına. Mutfağımıza girdik, şu saatten sonra kimse emniyette değil. Hemen önlüğümüzü taşıyoruz. Meto'nun mutfağı. Meto'nun dalgası da yakında. <laughs> Çekiç mekiş var ya.
Kardeşim onu Hindistan cevizi için özellikle oraya koyduk. Rahat rahat aç.
Niye? Kıramıyor mu ben onu?
O ne kanka? Kanka. Lan kırıldı.
Bu ne matruşka gibi bir tane daha çıktı bundan. Bu arada arkadaşlar ben aslında analdan kırmadım bunu. Orada kestik bir. Hamza çekiş şekli. Açıklatıyoruz bak, zigot dolu kanal. Siz sakın bunu oranıza buranıza sokmayın.
Yalvarıyorum size.
Aa tamam böyle.
İnşallah o ses dışından gelmedi lan.
Oo.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunun zevki nerede biliyor musun?
Çok güzel.
Dök içini, dök içini buna. Oğlum bu çürümüş lan.
Su yok içi.
Çürük çürük.
Ali biçim mi ne bir şey demişti. Bu çürüyünce daha iyi mi?
Hiç bilmiyorum. Güvenemedim Ali biçime.
Ama o adama da güven <laughs> olmaz. Yemeğe koymayacağız mı biz? Niye yiyoruz şu an oturup? Açıl abi, açıl mutfağımda. Alanım çok dar, malzemelerim de kısıtlı ama güzel bir yemek çıkaracağız bugün.
Gel Adana kebap ya.
Siz de Beni mutfağa sokmaya çalışıyorsunuz.
Gel abi Adana kebap ye.
Dört göz bekliyorsunuz bu ekip zehirlense de bir vefatinho devaminho. Bu ne?
Onu da öyle hoşluk komiklik olsun istedim.
İbnelik bu. Bu makara değil.
Bunu da bana bir takipçim göndermişti. Yapma kanka, anısı var.
Öyle takipçinin.
Oğlum Kadın takipçi.
Kadın mı? Operasyon Latina diyorsun. Bu mutfaktan sağlıklı yemek çıkmaz. Bu ne Resident Evil?
Nice joke brother.
Akşam yemeği.
Kanka bu ne? Bunu açıkla.
Oh, okay.
Bak açıp durma. Her şeyi ver demedim. O istakoz bunun içine sığacak mı? Bu tencereye sığmaz gibi gözüküyor ama Eğiyoruz, büyütürüz, sığdır.
Lore'u biliyor ya, bilmez mi?
Yemeğe başlamadan önce çok önemli bir olay var. Hemen yatırımlarıma bakmam gerek. Daha önceki videolarda size Pocket Parka'dan bahsetmiştim ama bu sefer eğlenceli yüzüyle bahsedeceğim. Arayüzü görüyor musun? Ben bu arayüzü istediğim gibi değiştirebiliyorum. Bana babam böyle bir imkan sağladı. Burada her gün 250 dolarlık turnuvalar ve çekilişler yapılıyor.
Yap bakayım reklamı birader benim. Yap bak.
Kısa yol tuşlarını kullanarak işlemlerinizi eğlenceli ve hızlı hale getirebiliyorsunuz.
Yakışır. Bir şey söyleyeyim mi? Ne ara reklama girdi onu bile hissetmedim bu arada. Çok hızlı reklama girdi. Helal olsun.
İşlemleriniz başarılı olduğu takdirde sizi işlemler yalayabiliyor.
Buraları geçelim.
Ama yok. O hesabını bırakın. Yeni istakozum Chico.
Siktir git vallahi.
Şuraları dikenli dikenli. <laughs> Tırnağımın arasına bak, size bu ellerle yemek yap. Bunlar kir değil ama arkadaşlar. Boya resim yapmaya başladım.
Gay misin diye sormam seni rahatsız eder mi?
Eşim habire tuval alıp geliyor eve, ne yapayım? Ama teme döndü. Onu koysan kanka, çok muhatap olmak istemiyorum.
Oğlum ısırmasın lan.
Yarrak gibi bunu başımıza bela ettiler.
Niye biz omuz omuza yemek yapıyoruz?
Ben bizim
Bizim ağımıza koy.
Yıkamamız gerekiyor muydu?
Yok zaten denizden çıkmış.
Ben bunu daha önce hiç pişirmedim.
Tamam.
No, haklı o. Ha! Her konuşamadığımda bağıracağım artık.
Nedense bunu anlatasım geldi. 3 gün önce falan arkadaşlar ben bir sushi restorantına gittim ve sushi yedim. Kendi görüşüm. Diğer insanların görüşü beni alakadar etmez. Yediğim en iğrenç şeydi. Benim damak zevkim sushi hiçbir şekilde uymuyor kanka. Yani var ya bak, bu kadar kötü, çok kötüydü be tadı birader ya. Hiç sevmedim ya ben. Gerçekten sushi hiç sevmedim kanka. Bana çok aykırı ya o yemek. Bana vereceğim lahmacunu, anladın mı, kokoreçi. Neyse devam edelim ya.
Şu kancalarında diş var.
Bunlardan biri kesici, biri tutucu mu? Parçalayıcı mı? Öyle bir şey var.
Kanka parçalayıcıyı şuna koysana lütfen.
Gel.
Çok bastırma. Oğlum vallahi acıyor.
Acıyor mu?
Bir dakika, bunu daha iyi deneyebiliriz.
Kaç senelik video lan o?
Sosis koyalım mı arasına?
Koyalım. Ben bir filmde görmüştüm ama bana kimse inanmıyor, bunu bağlıyorlar.
Nereden aklına geldi?
Oğlum o yaşayanlara.
Yani bu hayvan yaşasa neler yapacak burada bize? FETÖ'cü istakoza meydan da ya. Sosis aldık.
Zınk direkt kesiyor abi. Çok tehlikeli bir hayvan. Buraya koyuyoruz o yüzden. Yaka paça aldık onu.
Önce suyu kaynatmamız lazım. Bu böyle kalsın, biz şunda bir su kaynatalım.
Baksana simsiyah su akıyor. Mürekkep balığı mı verdiler bize? Tezgah lan bu.
Tezgah lan.
Aa, bu bunun kanı lan galiba.
Istakozların kanı mavi renktir.
Kanı o zaman kanka, doğru mu abi?
Kanka bu hayvan ibne.
Akıllı olun amına koydum
Bu sefer dikkatli ol. Bu sefer bir yerini kesme.
Abi kesti.
Dur. Hem de ne kestim? Dikişlik bu. Oğlum dikişlik bu. Sanki bilerek kesiyorum. Müslüm Gürses konseri bu ga. Yara.
Abi bana saplayacak.
Yiyen biri bunun tadını bana söylemeli ki uydurayım lezzetli.
Ahtapot kokoreç yaptığımız video vardı ya.
Bana da çok iğrenç geliyor şu an ya.
Ben ahtapotun tadını hatırlamıyorum. O kadar
Oğlum galiba izlediğimiz filmlerden mi çok etkilendik? Böyle istakoz yedim de sanki böyle altı katlı böyle inanılmaz büyük bir şatonun içerisinde yemek yiyormuşum hissiyatı geliyor bana böyle. Zengin yemeği gibi geliyor istakoz bana. Yolda geçen yani bir garibanın elinde böyle ben istakoz yedim de bugün karnımızı doyurduk diyeni görmedim ben kanka. Tam böyle bir zenginlik hissi veriyor yani birebir ya.
yaşlandım ki karne günü
Kaç para harbi? Harbi söyleyeyim, istakoz çok merak ettim. Şu an videonun ağzına sıçtım, durmadan durduruyorum ama. İstakoz kaç para? Ne kadar? Bakalım. Abi istakoz, bir istakoz kaç liradır? 1000 lira ile 5000 lira arasında değişiyor. Ortalama lokantalarda yerine göre bir porsiyon sadece. Bak bir porsiyon sadece 1000 lira ile 5000 lira arasında değişiyormuş. Amına koyayım ya.
hangi belgeyi aldığımı da hatırlamıyorum.
Amına koyayım ya. Paralara bak.
Tamam, aklıma geldi bir şeyler. Domateslerimizi keserek suyumuzu atıyoruz. Domatesle beraber kaynayacak o ıstakoz.
Gariban nereden bilesin?
Ne yapıyorsun kanka? Okey mi oynuyorsun bu yaş? Lan Kinky Game bir şey yazıyordu. Bunu bir kere yaşadık, bir daha mı yaşadık? Bunlar ne la Furkan?
Ne bileyim oğlum, senin de.
Ben indirmedim böyle bir şey.
Romeo.
Romeo ne lan?
Gay dating çık.
Yalan konuşma, öyle bir uygulama yok.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Gördüğünüz gibi iyice suyunu salsın.
Çok özür dilerim.
Konuşma, öyle bir uygulama yok.
Gay dating çık.
Yalan konuşma, öyle bir uygulama yok.
Bubble mı o? Bubble mı? Snapchat kullanıyor. Azar var. Güzel. Bakalım neler var başka orada. Orada bir şeyler var ya.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Gördüğünüz gibi iyice suyunu salsın diye. Hop.
Bu kadar mı lan?
Onları nereden biliyorsun? Sen öğrettin ya, dedin ya burada kızlarla flörtleşiyorum falan bilmem ne.
Ne yapayım?
Sana.
S*** hayvanı şimdi.
Oğlum
Bütün sorumluluk üstümde, ne bekliyorsun ki?
4 tane domates attın içine, ne yaptın?
Kardeş bekliyorum suyun kaynamasını. Tamam hadi seni kırmayayım, sosisleri keseyim o sırada.
He.
Sosislerimizi uzun şekilde kesiyorum. Bir koreografi var aklımda.
Ya hayır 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 kanka bak onu yıka bari.
Sen benim tırnaklarımı gördün mü? Hijyen gideli çok oldu.
Oğlum yapma kanka. Aa!
Hadi rahat ol ya. Ete o sosisleri kızartabilirsin.
Sokaklar, maddeler, elinde caddeler.
Ya muhteşem bir şey çıkacak ya da ölüm olacak. Ötesi yok. Çok açız, bu yemeği de yemek zorundayız. Allah başka dert vermesin. Kaç para ver?
1700 TL. Ne?
1700 TL.
Ama şöyle bir olay var abi, geldi dedi ki.
1700.
Su.
Boğulacak adam.
Kurban bayramı geliyor. Ben 10.000 liraya kurban kesiyorum.
Ama şöyle düşün, eğer canlı olsaydı 2000 liraydı.
Keşke onu alsaydınız da.
Onun gırtlağına soksam bıçağı.
Oğlum ne diyorsun? Ayıp.
Kardeş 2000 liralık adamı ben vururum. Bunu bana sordun mu kapatırken? Ya kafalı.
İki tane ya kapalı bile konuşuyor.
Domatesler salınmaya başladı. Çok güzel bir koku var. Ev hanım da şu an kuduruyor ekran başında bana müdahale edemediğinden.
Bu kaplumbağalar terbiyesiz mi lan?
Teşekkürler tavuk çakır için. İçki şişesine yağ koymuşlar. Sonra bu adamlar niye bize alkol? Ben alkol kullanmıyorum. He. Bir ara kullandım. Kim kullandırttı bana?
Eş, dost, arkadaş.
Ben şakşukayı da bunu atıyorum. Veren mutfağı gibi bütün yemeği göksürdüm.
Hakkınızı helal edin.
Ateş değecek, o mikrop kırılır. Bak şak. Oğlum bunu göster. Bunu göster.
Tam gösteriyorum, ben gösterdim.
Lan oğlum seni dövelim mi? Zaten linç yemişsin. Seni şurada vursam kim peşine düşer? La bu kaynıyor. Çabuk at. Çabuk at için onu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lan sığmadı.
Sığdırırız anam, sığdırırız.
Bastır kapakla. Kırarsan o zehri mehri çık, bir şey bilmediğimiz hayvan.
Oy. Abi bakmasana.
İyice presliyoruz Mr. Beast gibi. Sen bunu böyle tut kanka, ben sosisleri biraz döndüreyim.
Tamamdır, ben de.
Bu sosisleri döndüreceksin abi.
Döndür aga bana göre değil.
Bak ayağına damlayacak sahabe terliklerine.
Mertcan bana bir gün sabah kahvaltısı yapsın ya.
Bunun rengi değişiyor. Hot Wheels mı yoksa bu?
Sagopa Kajmer'in bahsettiği kaynar kazanda ıslık çalıp duran ıstakozlar bu olabilir mi peki?
Öyle
Yazık amına koyayım mı? Yazık mı? Gerçekten şu an yemeğini yiyeceğin şey acıdın mı? Şu an hayvana neler yapıyorlar falan bilmem ne. Oğlum kurban zamanı o kurbanları nasıl kesiyorlar git bir gör. Bir git bir gör. Neler yapıyorlar bir gör. Sen o kavurmayı keyifli keyifli yiyorsun bir gör. Doğanın kanunu bu. Sen besin zincirinin en tepesindesin. Öldüreceksin ve yiyeceksin. Bu kadar basit. İnek mi? Keseceksin. Koyun mu? Kavurma yapacaksın. Tavuk mu? Çok güzel KFC yapacaksın. Yiyeceksin. Başka kaçışın yok. Anladın?
bir şeyden bahsediyorum.
Yiyeceksin.
Mutfağımızda şu pişiyor ya. Köpürmeye başladı. Kuduz mu bu? Balık kokuyor mis gibi. Biz bu hayvana bence ön yargılı yaklaştık. Lezzetli olabilir.
Protein kardeş.
Ama senin o domates dokunuşun bence çok önemli oldu üstad. O çok
O kokuyu
Ben
önemli oldu.
etkiledi.
marketten alıyorum, yaptığınız çok yazık.
Kıpkırmızı oldu, görüyor musun?
Eyvallah kardeşim. Eyvallah.
Of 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 of. İyi misin ustam?
Oy. Usta!
Ne oldu?
Usta!
Usta.
Yaparım.
Abi bir ricam olacak ya.
Tabii.
Babamın müşterisinin oğlu bizi izliyormuş da bir video yollayabilir miyiz?
O ne demek?
Doğum günü videosu.
İsmi?
Bu Ömer.
Bu Ömer. <laughs> Bu Ömer.
Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum ne oluyor? Almanız lazım artık.
Lan taşıyor yemek de.
Almanız lazım.
Senin doğum günün şimdi Ömer küfrü yiyecek benden.
Oğlum deme. Ömer seviliyorsun dostum.
Burada biraz demlensin. Çok farklı bir şey düşünüyorum ya. Kafamdakini yapabilirsem.
Bu kafayı durduramıyor.
Oğlum bunu... O ne? Ver kart bilgilerini de göster. Panelci kaynıyor kanal, sen kart göster. Sinir krizi geçireceğim.
Neden?
Ben açım. Bunu mu yiyeceğiz ama? Ben gözü kararttım. Sosisleri hamburger sosumuzdan atıyorum. Çok düşünüyoruz, bu bizi yoruyor.
Sizden öğrenecek daha çok şeyim var üstadım.
Sikerim şimdi ölünü sen.
Rahatsız edici değil mi?
Biraz.
Mısırları da. Tamam, onu da şey kıpkırmızı oldu. Girmeden önce nasıldı bu hayvan? Rabbim yaratıyorsun da başımıza salıyorsun ya. <laughs> Neresini yiyeceğim bunu?
Karışıyormuş gibi gözükmek istemem ama bunları kırman gerek.
Sen nereden duydun?
Adam anlattı. Kabukları bırakma.
Doğru bu arada, her yerde kırıyorlar.
Çekecek. Ya öyle yapman gerekmiyor.
Oy! Azıcık tuz var mı? Ben bunu bir deneyeyim.
Bunun içi güzel midir ki ya onun?
İçinden bir parça alıyorum. Tuzumu döktüm.
Bir dakika. Dur. İlk defa mı yiyorsun?
Evet.
Bu önemli bir an.
Ne olacak?
Ya ilk defa yiyorsun kanka bir şeyi.
Denemek ister misin?
Yenir ya. Harbi yenir. Siz de özeninin de amına.
Balık ürünlerini çok sevmiyorum ama.
Ben de hiç sevmem. Bu başka. Bu başka abi. Bu değişik yani.
Bambaşka oğlum.
Oğlum o ne lan?
Kusacağım.
İlk defa tadıyorum bu tadı.
İlk kez pişirmemize rağmen nasıl bu kadar iyi?
Beyler darbe mi oluyor lan?
Ne darbesi?
Oğlum ne oluyor buna? 15 Temmuz Şehitler Köprüsü çift yönlü olarak trafiğe kapatıldı. 10 dakika Allah.
Saçmalama.
Oğlum trafik kazası olmuşlar.
Darbem var, ben ona göre çıkacağım hemen. Sen ne yaptın orada ya?
Helal kardeşime benim ya.
Enginarları bas dedin üstadım. Bütün haliyle bastırdım yani.
Tam da öyle mi pişiyor enginar? Bu yolun geri dönüşü yok. Hemen buradaki eti de aldım.
Oğlum öyle mi yapılır o?
Kanka bu yenmiyordur ya.
Evet eti o.
Emin misin? Ne bereketli hayvan.
Oraları boş, oraları boş.
Sen peki bu hayvanın niye bu kadar anatomisini biliyorsun?
Normalde bunun makasları oluyor biliyor musun kanka? Makasla bildiğin kesiyorlar.
Amına koydu yalnız, fark ettin mi?
Löp löp et çıkıyor. Allah Allah.
Çok ilginç.
Bir de bu jaholar hala Allah'a inanmıyor. Bunu da mı görmediniz Ahmet abi?
Bu Mertcan'ı var ya.
Burayı da gösterelim. Gel bakayım kahpe. Mısırlarımız, sosislerimiz ve enginarlarımız da pişti.
Amına koyayım.
Kanka.
Amına koyayım, yemek yapıyoruz burada. Bu çocuğu. Ben sunuma geçiyorum o zaman. Zaten bütün malzemeleri kullandık.
Oğlum Barış YTB osuruğu geldi orada bir samimiyetsiz.
Oo. Ne bulsak atıyoruz ağzımıza ama inşallah zehirlenmeyiz. Bu ne?
Havyar bunlar, havyar.
Bak ciddi diyorum, bunun temizlenmesi gerekiyordu. Harbi zehirli. Lezzet olarak güzel ama bilmiyorum abi.
Bilirsen de.
Kuru incirimiz vardı, onu unuttum.
Buyurun şefim şöyle vereyim hemen.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Onu da kullanacağım bir şekilde. Hepsini yemiş olacağız. Rahatta kalın.
Ya abi ne yaptı? Her yere düştü.
Bayılacağım biraz daha aç kalırsam. En alta mısırlarımızı koyuyoruz. Öyle.
Oğlum şaka maka böyle videolar çeke çeke aşçı bilgisi fena fena ediniyor yalnız istemeden ha. Bir şeyler yapıyor ya. Bir şeyler yapıyor yalnız ha.
Benim suratımı çek çek. Cama bak abi, ben sinirleniyorum. Ben yemek yiyeceğiz orada.
Tamam.
Balık sevmeyene bile yedireceğim.
Bir yıl sonraki Mertcan Bahar günün birinde tekrardan mutfağa girecek olursa, hala da kötü yemekler yapıyorsa o zaman hesabını soracağız hocam bunu.
Ben bunu nasıl? Mısırın üstüne ıstakozumuzu koyuyorum. Hepsine aynı ilgi, şefkat, alaka. Istakoz diyecek ha, ben ıstakozum abi.
Afiyet kardeşim.
Beyler adam yiyor burada, yiyor, yediğini oraya koyuyor. Adamın diş izi var.
En üstte de sosislerimizi. Bakın niye uzun yaptı? Onu şimdi anladın mı sen?
Ben olmanın nasıl bir şey
Uzun makarna mı?
Ne diyor?
Ne alaka oğlum? Bak bu sunumdu. Sarmalayacak o enginar.
Bu menüye siz ne kadar çekersiniz restoranda? Normal.
Onu en son konuşacağız.
Sizin kendi kafanızdakini diyorum. Kafası.
Amını sikerim, kelleni kopar.
Uf, şunun görüntüsüne bir bak. Protein ve vitamin deposu oldu. Lezzeti de güzelse bomba olacak. Tuz nerede? Lan ne yaptın ya?
Pablo, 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 Pablo.
Ağzına sıçayım Furkan.
Pablo.
Ustam kör olacağız. Çok koymadım.
Oğlum abartma ya.
Bu tadı başka bir şey bastırmaz.
Ustam Nusret gibi.
Ustanın anasını sikeyim.
Nusret gibi story Nusret gibi story çekebilir miyim?
Nusret kim oğlum? Tamam çek hadi be, Nusret gibi. Gel gel gel. Bütün şekilde değil, dörde bölüyoruz. Sosislerimizi kelepçeye alacak şekilde düşmemesi için incirli ona bir
oda ver baba.
Köprü yaptım.
Bütün tabirler niye BDSM?
Kes kes kes. Dikkatlice koyuyorum ve yemeğimiz hazır. Buyurun dostlar buyurun. Metoba Bey'in sofrasına.
Şaka maka güzel duruyor. Tadı nasıldır acaba?
Bütün malzemeleri kullandım ve ortaya böyle bir yemek çıktı. Şimdi tadım yapacağız bakalım.
Gerçekten doğru mu?
Masayı da kurmuşsunuz. Çok güzel. Ne çatal var. Çakal gibi dizilmişsiniz. Önce bir aşçı bakar her zaman. Misafirlerime sunabilmem için benim bakmam lazım.
Tamam tamam.
Yoksa meraklısı değil. Bütün malzemelerden almamız gerekiyor. İncirden de alıyorum. Şöyle. Bak ağzına İncirinden sosisine, mısırına her şey var.
Bir ağzım sulandı.
Zengin bu tadı bilmez ki.
Çok saçma.
Buradasın, dokunamıyorum.
İlk yediğinizde kusma hissi gelecek. Sakın ona kapılmayın. Sonradan öyle bir lezzet geliyor ki.
Oha oha oğlum bu hatalı olabilir bak bence.
Yesin yesin.
Yalan.
Hiçbir şey olmaz.
Kardeşim, Tadım böyle yapılır.
Hiçbir şey olmaz.
Siz Mehmet Şef'i
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Mehmet Şef'i görmüyorsunuz mu? Adam ekmekle siz götürüyor hepsini.
Ya Mehmet Şef'i görmedin mi sen? Dürüst olacağını herkes yemin edebilir mi öncelikle?
Yemin ederim. Yemin ederim.
Yemin ederim.
Nasıl baba?
Eyvallah baba.
<laughs> Adamın gözü karardı. Çok enginar pişmemiş abi.
Kanka damarları
Enginarı çıkarsak oğlum yap ama o kusma hissini geçmesi lazım yani.
Az siktir kusuyor lan.
Nimete saygısızlığı yap.
Oğlum harbi kusuyor.
Oğlum iğrenç ya.
Gördüm kanka.
Ne bozdu biliyor musun? Yemin ederim.
Enginar.
Enginar. İncirle falan yiyin bence hiçbir sıkıntı yok ama o enginarın ekşi suyunu ben ısırdım ağzıma bir bastı ondan sonra tutamadım.
Ne koyduysak yiyeceksiniz abi, öyle bir şey mi var?
Adam diyor ki enginar olmamış diyoruz.
Tamam Bu adam enginar sevmiyor olabilir.
Olmamış diyor sen de.
Sen de öyle diyorsun.
Tamam ben de sevmiyorum.
Acı.
Enginar kim sever amına? Hop! Kaydı gitti ya, hiçbir şey yok.
Bu arada hiç kötü değil. Enginarın tadı daha da güzel. Çok güzel bir ekşilik ver.
Gel. Bu at çatalı. Bıçağı
Ekşiliği çok güzel bir tat vermiş.
Onda kaç?
Ben onda 15-20 veriyorum anasını.
Alkış! Hop gitti. Kanka bak, ön yargıyla yaklaşırsan her şey kötü gelir sana.
Çok haklı.
Anladın mı?
Doğru.
Yani dünyanın...
Doğru.
Ya yalan atma amına koyayım ya. Ananı
Yapma kanka, gülüyor. Tamamen ilgi kaşarlığı yapıyor.
Allah belanı.
Ya siktir yalan.
İğrenç kanka.
Yemem.
Yersin, yaparsın.
Yaparsın benim aslan.
Bak bak orospu ekmek getirmiş.
Ekmek arası yapayım sana. Ekmek arası istedi müşterimiz.
Vallahi çok güzel.
Kanka bu arada edit istiyor gene galiba.
Evet gene Bismillah dedim demedin. Ateist.
Atla.
Demin ezan okunduğunda da kapatın şunu dedim.
Yalan söyleme.
Hadi bakalım. Oo.
Yaptın mı bunu?
Hepsinden aldı gördüm.
Oo bir dakika dur.
Güzel güzel.
Güzel güzel.
Bak hepsini birleş. Beğendin mi?
Güzel güzel. Yiyorum.
Çok güzel kanka. Bunlar vallahi yalan atıyor ya.
Adamlar görmüş ki bu adamın en sevdiği yemek pizza amına koyayım.
Olamaz bu.
Bu adam enginarla değil de ekmekle yiyor.
Enginar var hiç. Enginar yok içinde.
Enginar yok içinde.
Gel buraya Sedo.
Buraya gel.
Lan buraya gel. Abi rolleniyorsun şu an, başka bir şey değil.
Oğlum kusacak.
Yapma yapma. Lan git içeride.
Oğlum yapma
yapma.
Oğlum
Kustu kanka. Ben oğlum.
Vallahi çok güzel.
Okunduğunda da kapatın şunu dedim. Hadi bakalım. Oo. Hepsinden aldı gördüm.
Oo bir dakika dur.
Güzel güzel.
Güzel güzel.
Bak hepsini birleş. Beğendin mi?
Güzel güzel. Yiyorum.
Çok güzel kanka. Bunlar vallahi yalan atıyor ya.
Adamlar görmüş ki bu adamın en sevdiği yemek pizza amına koyayım.
Pizza dünyanın gelmiş geçmiş en güzel yemeklerinden biridir abi benim için. Her tonunu yaparsın. Meyve mi istiyorsun? Ananaslı pizza yaparsın. İstene margaritayı koyarsın. Sosisi koyarsın. Salamı koyarsın. İstediğin her tonu koyarsın. Yanına da bir tane ayranı alırsın. Canın istiyor mu? Kolayı çekersin. Canın istiyor mu? Farklı bir içecek. Hamur ya. Her şeyi harmanlarsın. Yeter ki pizzayı yapmayı bilesin. Kötü yapılan pizza, kötü yapılan yemek aynı tondur abi. Hiçbir şey değişmez. Hamburger de öyledir. Hamburgerin içine ne koyarsan koy götürür. Sağlam bir şekilde tost yapmayı bilirseniz, bak ciddi söylüyorum. Eğer ki çok iyi tost yaparsanız tost dünyanın en güzel yemeğidir sizin için abi. Yemin ediyorum bak ya. Gidin bakın abi. Bak bu abinizi dinleyin siz. Bak bana güvenmeyen adam sonunda dediğime güveneceksiniz abi. Her şeye gider.
Olamaz bu.
Bu adam enginarla değil de ekmekle yiyor.
Enginar var hiç. Enginar yok içinde.
Enginar yok içinde.
Hayatın sonuna kadar gidebilirsin.
Lan buraya gel. Abi
Ya bu chat Ebo'yu ne alıyor? Ah. Sabahtır kavga ediyoruz kanka. Bizim chat keşke her dediğime böyle okey çeken bir chat olsa amına koyayım. Benimle kavga ederler onlar daha çok birader.
rolleniyorsun şu an, başka bir şey değil.
Oğlum kusacak.
Yapma yapma. Lan git içeride.
Oğlum yapma
yapma.
Oğlum
Kustu kanka. Ben oğlumu öldürdüm.
<laughs> Ne oluyor? Ne oluyor oğlum ya? Ne oluyor ya? One more time. Biraz. Sadece biraz.